Beklenen kripto para Aprocoin Binance Türkiye'de listelendi. Bu içerikte Aprocoin'in proje olarak ne olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Kripto para yatırımları her ne kadar getiri potansiyeli çok yüksek olsa da götürü risklerinin olduğunu da bilmek gerekiyor. Blockchain veri tabanlı olup Oracle'ın oluşturduğu bir protokol. Aslında coin'i en çok destekleyen nokta Oracle'ın içeride olması. Burada blockchain ağlarına yönelik gerçek dünyaya verileri sağlıyor ve yenilikçi bir veri Oracle protokolü oluşturuyor. İçeride Real World Asset dediğimiz gerçek dünya varlıkları, yapay zeka, tahmin piyasaları ve DeFi gibi ileri teknoloji ekosistemleri için veri sunuyor. Buradaki Oracle çok çok önemli. Peki bu Aprocoin nedir? Güvenli veri aktarımı sağlıyor, yapay zeka desteği var, giriş entegrasyonu ve maliyet etkin çözüm şeklinde ayırabiliyoruz. Apro'nun amacı ve çalışma modellerine gelirsek, Apro'nun misyonu ve vizyonu taraflarına şöyle bir baktığımızda aslında akıllı sözleşmelerde dış dünyayla etkileşimi mümkün kılması en büyük artısı. Veri modeline baktığımızda data pull, data push olarak ikiye ayrılmış durumda. Yalnızca ihtiyaç duyulduğu anda veriyor ve fiyat eşikleri belirleme alanında otomatik veri güncelliyor. Peki bu nasıl çalışıyor? İki katmanlı Oracle ağı varmış içeride. Bunlar node teşvikleri ve güvenlik taraflarını tetikliyor ve Proof of Reserve burada bir koruma oluşturuyor. Token tarafında veri kaynaklarını topluyor. Yapay zeka ile analiz ederek gerçek zamanlı şeffaf bir şekilde doğruladığını ifade ediyorlar. Teknik altyapısı detaylarına girip sizleri çok boğmak istemiyorum. Kullanım alanlarına bakarsak gerçek zamanlı fiyat verisiyle işlem yapma, hisse senedi, tahvil, emtia, emlak varlıkları için fiyat verilerini oluşturabiliyor. Tahmin yapabiliyor. Oyun ve sosyal medyada kullanılabiliyor. Avantajlarına geldiğimizde ise geniş kapsamlı 40 tane blockchain, 40'tan fazla blockchain'de ve 1400'den fazla veri akışı, yapay zeka desteği, merkeziyetsiz olması, esneklik ve maliyet etkinliği olduğunu söyleyebiliriz. Apro ekibinin yatırımcılarına baktığımız ise büyük bir yatırımcıları var. Burada resimde görebilirsiniz. En büyük gözüme çarpan Polychain tarafı gözüme çarpıyor. Durum buydu. Kripto para yatırımları getiri potansiyeli çok yüksek olduğu kadar götürü tarafında da riskler bulunduğunu unutmamanız ve her projeyi bu detayda temel manada bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. İyi günler.